İyiyiz Öykü Hanım, siz nasılsınız?
Bayağı iyi gidiyorsunuz gibi. Yavaş yavaş, emin adımlarla.
Evet, çiçeklerimi gördünüz mü?
Evet, gördüm çiçeğini.
Böyle başlangıç için pembe, güzel.
Hı.
Mor.
E, kırmızı da var tabii arada. Mor.
Valla benzer bir çiçeğe göstermiş olduğun tepkiyi hatırlıyorum da.
Dışının rengi...
Yani bunu bayağı övdüğünü düşünüyorum.
Aa, o değildi. Aa, öyle değildi o.
Değil mi? Ben mi yanlış düşünüyorum?
Evet.
Ne açıdan yanlış? Düzelt beni.
Çok kırmızıydı o.
Hmm.
Hı hı.
Sen gül seviyorsun diye biliyorum.
Aslında gül seviyorum ama ilk başta böyle daha hani bu hepsinin bir anlamı var ya.
Hmm.
Pembe bence ilk baş için daha normal bir renk. Ya bana sürekli en sevdiğim rengi soruyordu.
Daha doğru diyorsun.
Ben de beyaz, mor falan bunları söyledim. Ondan sonra mor düşünmüş.
Hmm.
Ben de şaşırdım. Hiç de öyle bir gibi durmuyor yani. Ondan sonra işte öyle.
Ya neye şaşırdın anlamadım.
Ne bileyim, hiç beklemiyordum Görkem'den gül falan yani.
Niye ya sen yani ben de bayağı arka arkaya böyle mütemadiyen sana sürprizler yapacakmış gibi geliyor bana.
Teşekkür ederim. Ama gerçekten çok mutlu oldum yani. Benim çiçeğim.
Değil mi herkes?
Kat- ben de katılıyorum Öykü Hanım.
Değil mi yani?
Kesinlikle çünkü
Diğer çiçek sanki bahçede boynu bükük duruyordu.
Bunu bilerek geldim falan. Direkt kendim koydum.
Çok fenasın.
Bence ilk baştaki Görkem'le şu anki Görkem farklı Aynur'a karşı olan.
ne istediğini biliyor Öykü Hanım.
Çok farklı yani.
Çünkü o zamanki düşüncelerim farklıydı, şimdi farklı, daha net.
Görkem geldiğinde izledi önce.
Evet, yani genellikle de öyleyim, temkinliyim.
Şimdi artık
Hep ilk başta bir izliyorum. Ee, insanlara güvenme açısından bir de öyle bir problemim var. Daha sonradan fikirlerim netleşti. Doğru doğru zamanı bekledim.
kimin yok ki Görkem?
Doğru zaman olduğunu düşünüyorum. Şimdi işte değer verdiğim kişiye de gösteriyorum.
Daha bir kararlısın artık değil mi?
Evet.
Peki bu kararında e, Aynur katılıyor mu bu kararına? Senin kararını biliyoruz, sen artık açıkladın. Evet, yavaş gitmek istiyorsun ama tek bir isim var ve Aynur.
Evet, söyledim.
Aynur sana bu konuda yaklaşıyor mu?
Ee, yaklaşmasa bu durumda olmazdık diye düşünüyorum zaten. Ya da önünü keserdi diye düşünüyorum. Çünkü o olgunlukta biri o da. Ee, o şeyi görmesem ben de böyle yakın davranmam zaten diye düşünüyorum.
Hı hı. Bardaklarını be- bardağını beğendin mi?
Evet.
Ya, yavru ağzı.
Bardaklarım da var. <laughs> Ay çocuktan.
Peki neden Bozkurt?
Evet,
<laughs>
O Asena.
boz. Ben de ona pembe bardak götürdüm.
Asena ile Bozkurt öyle mi?
Evet, o
Sosyal medyada öyle diye. Güzel. Bayağı paralel gidiyorsunuz bakalım.
Normal.
tatlı, yavaş yavaş normal olması daha çok hoşuma gidiyor.
Ama enteresan olan zaten e, biliyorsun ilk patlayan ses Aynur'undu. Senin annesini beğendiğini söylemişti.
Evet.
Babasına benzetmişti galiba Öykü Hanım.
Evet, bu arada doğru.
Ha.
Bugün işte öğlen yemek yerken falan da ne yaptın diyor. Hani şimdi geriden gidiyor falan. Ben de söyledim. Diyor selam söyle.
Mesela bir iletişim başlamış. <laughs> Sonra o da selam söyledi.
Evet.
Sen kime söyledin?
Ben de annesi Eray Hanım'a buradan
Tamam, sen bir şey sordun.
Annesini sordun sen de.
Aha izliyor mu dedim. İşte dedim hani bir fikri var mı, kimi beğeniyor en çok falan.
İzliyor mu dedi. Hı.
O da beni dedi ama bilmiyorum.
Ne diyor anne?
Ee, şey ilk başta görünüş olarak tabii sordum. Sence hangisi en güzel evdeki kızlardan?
Hı.
Tabii hepsi güzel. O da Aynur dedi. Ben daha kimseyi söylememiştim bu arada. Ben Aynur'u beğeniyorum diye.
Hmm.
Ondan sonra
O da, o da kendiliğinden seçmiş zaten.
evet.
E, anneler beğenmiş o zaman. Bu güzel bir şey. Şu ses kaydını bir daha dinleyelim mi?
Hayır onu ama yok, sesini duymak istemiyorum.
Bence dinleyelim ya lütfen.
Çok kötü.
Bence dinleyelim ya. Buyurun.
Hayır yok, patladım ya ben. Bu arada ben de Görkem'in hala beni düşündüğünü biliyordum. Bakıyor çünkü sürekli bana. Ama annem, annem, annem mesela bölümü izliyor ya. Ama yani çok anlatmıyorum. Gene anlatıyorum ama hani çok net bir şekilde te- annesine sevgisini anlatan bir insan değilim yani. Ama annem de yani çocuk çok iyi diyor. Benim bir tane büyük teyzem var. O demiş o mavi gözlü çocuk iyi. Sadece izleyip bu arada ilk bölümü. Annem de son işte Kırmızı Odalarımı <laughs> izlemiş. Diyor ki o çocuk iyi dedi. Görkem için diyor iyi diyor. Onunla ol diyor. İri diyor babana benziyor. Bu kadarını şey yapmadık. Neyse işte öyle.
Teyze mi anne mi dersen bence anne kazandı. Değil mi?
Ki anneler daha çok hisseder yani neyin ne olduğunu bence.
<laughs> Yanına yakıştırmış. Peki. E, Berkeciğim konuşuyoruz ama var mı söylemek istediğin bir şey konu?
Yo, benim için hiçbir problem yok Öykü Hanım.
Peki.
Zaten geçmiş bölümlerde her şey gözüktüğü için.
Peki. E, Aynur'un ya ikisinin diyaloğu bir kere çok eğlenceli. Şimdi Görkem geldi, ne oldu soğuksun diyor. Sana ne kadar sıcak lazım <laughs> diyor. Hani neye göre yani? Zaten çok terliyorsun. Yaklaş diyor, uzak duruyorsun diyor. Yaklaş diyor. Yok diyor zaten çok terliyorsun. Bir de benim sıcağımla sen diyor şey alev alma diyor. Çok komiksiniz ya.
Ama,
Evet, eğlenceli tarafı da var zaten, onu seviyorum.
Başka bir kafa ama yani muhabbet başka bir dünyada.
ama evet bu arada muhabbet edebiliyoruz.
Başka bir evren. Hmm.
Yani çok şükür şu an kavga etmedik zaten. O raddeye gelmek istemiyorum artık. Çok sıkıldım kavgalardan.
Ama senin de farklı bir tarafını gördük mesela. Ee, Cuma'ya gider misin? Oruç tutar mısın?
Bana
Evet.
Yani bunu merhametli misin?
sorduğu sorular evet.
İnançlı mısın? Bunlar senin için önemli olduğunu söyledin.
Evet. Bu arada evet. Ben bu çok önemli bir şey benim için.
Başka bir yan yani ben işte para ve iman kimde kimdedir bilinmez ya.
Hani ben de ya tabii ben o kadar dört dörtlük uyuyor muyum?
Enteresan bir...
Tabii ki ben de uyumuyorum ama bence bunları yapabilen erkek kadına da değer veriyor gibi bir algı var.
Hı.
En azından kadın değil de merhametli oluyor.
Sen de. Hı hı. Hı hı.
İnançlı erkek seviyorum.
Nihle'cim sen bu